Bak şimdi. Bu kızın çok sevdiği bir şey almamız lazım bizim.
Sevdiğim bir şey ama. Ne seviyor ki bu kız? Ha mandalina seviyor. 2 kilo mandalina alalım gelelim.
Ha git iki kasa mandalina al getir buraya.
Ha.
Ne diyorsun ya? Birine danışmamız lazım.
Birine danış. Bunu mu istiyormuş? Hii, ben bunu nereden bulacağım ya?
Geçen sene en çok istediği buymuş. Bu motora binip dünyayı dolaşmak istiyormuş.
Kız. Bu ne acayip bir kızmış arkadaş. Bununla nasıl dünyaları gezecek ki? Bu bir kere motor değil bu. Bu başka acayip bir şey bu. Bu fil bu. Biz ne yapacağız? Bulabileceğiz mi acaba bunu? O ne ya? Bu nasıl bir hareket? Hareketler hareketler ya. Abi ne diyorsun?
Vallahi ne bileyim bu mekan pek bize uygun gibi değil Mecnun ya. Giren çıkan tiplere bak ya.
Vallahi.
Ha.
Niye abi girerdik içeride kenarda 2 tane göbek atardık olmaz mı?
Göbek mi?
Ha.
Ne göbeği ya?
Abi ne göbeği ya? Ne mekanı, ben motordan bahsediyorum.
Ha motor. Bilmem ki yani. Şimdi ben çalıştırırım o motoru da. Ya onlar dışarı çıkarsa o sırada bizi çalışmaz hale getirirler. O kötü olur yani.
Ha sen korktun.
Ne korkacağım ya? Aynı şey mi bu?
Ha sen aynı şey mi?
Mecnun bu aynı şey mi? Senin yaşadığınla aynı şey mi bu?
Abi ben gidiyorum, sen burada takıl istiyorsan. Ana kuzusu mu desem acaba?
Ana kuzusu mu?
Tamam tamam.
Bana. Nereye gidiyorsun? Tamam hadi.
Ne?
Atla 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 atla.
Nereye atla?
Atla. Ne demek nereye atla?
Nereye atla? Nereye?
Arkama atla. Arkama atla.
Arkana ben niye atlıyorum abi?
Ne demek neden arkama atlıyorsun? Bunu mu tartışacağız şu anda? Ben çalıştıracağım, sen atlayacaksın.
Ey Allah'ım ya. Üf. Bir de beline sarılayım bari.
Öyle olacak zaten.
Nasıl öyle olacak? Ben sarılmam abi.
Öyle olacak.
Ben şu şekilde dururum.
Ben kökleyince görürsün sen.
Böyle dururum ben. Tutacağım ellerimden böyle.
Hadi abi.
Bir şey soracağım. Neden kask acaba?
Tamam. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Abi neden kask sorabilir miyim?
Kask takar mısın? Kaskını tak.
Abi motoru çalıyoruz. Niçin kask takıyoruz?
Kaskını tak! Önce emniyet. Taktın mı?
Taktım da bu. Seninkini mi ben alsam acaba?
Vallahi adamlar gelirse çok fena olur. Ne?
Seninkini mi ben alsam acaba?
Tak tak tak.
Bu çok findirli böyle.
Hadi gidiyoruz.
Ne var ya yine?
Of. Sen ne yaptın ya?
Ne oldu? O ağzı bir topla istiyorsan ya. Bütün kaldırıma yayıldı böyle ağız oldu. Buralar ağız koktu ya bütün.
Ne yapıyorsun ya sen?
Ne yapayım?
Ne bu? Ha? Böyle bir küçük bir oyuncakla beni kandırabileceğini mi sandın?
Küçük oyuncakla mı?
He.
Yuh, bir ton mu be? Bir küsür ton. Kaç kiloydu bu?
987,5.
1.980 kilo ya.
Gidin buradan. Alın bunu ya. Park etmeyin, bizim evin önüne park etmeyin. Hadi.
Ben bu işi yapamıyorum ya. Ben pek pek becerili olamadım bu konuda ya. Hiç bilmiyorsam demek ki bu işleri.
O.
O mu?
O.
Abi bu tepkileri artık yapmasam mı?
Ardına bakma Mecnun.
Kader almaya mı geldi beni benden?
Bunu bir daha sorma Mecnun.
Neden at mı var arkamda?
Mecnun üç kelime. Üç kelime. Topuk topuk topuk.
Markete çıkıyorum. Hadi sen de gel, biraz hava alırsın. İyi, sen bilirsin. Çocuğu da o kadar üzme. Suratına da kapıyı çarpma. Sonra o kapı bir daha hiç çalmaz, benden söylemesi haberin olsun.